Evet arkadaşlar, şimdi meşhur bisikletimizle gördüğünüz gibi fren yok gibi görünüyor. Fren nasıl yapacağız? Onu orada yolda öğreniriz onu kardeşim. Büyük ihtimal. Şimdi Kuzey Pasifik Okyanusu'na doğru bir yüz gidelim ya kardeş. Çok uzak değil zaten, on dakika falanmış. Yolculuk başlasın. Bineyim de öyle. Evet, şu an <laughs> bisiklet çok hızlı gitmeye başladı. Kardeşim şöyle kameramızı sabitleyelim. Turumuz başlasın. Sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim ya? Şurası benim iş yerim arkadaşlar. Galiba. Yani büyük ihtimal öyle. Arabaya çarpacağım bu arada. Şurası Kaptan Frosty. Buraya geleceğiz, çalışacağız abi. Şimdi bir şurası Pasifik'e mi gidiyordu ya? İnşallah yanlış gitmiyorumdur. Evet, araba çarpacak. Bir dakika. Dur abisi. Oğlum bisiklet yolu yok mu ya? Büyük ihtimal ben şu an yanlış gidiyorum. Bisiklet yolunu bulmam lazım. Bir dakika. Bir duralım. Bir duralım. Bir konuma bakayım arkadaşlar. Yanlış gidiyor olabilirim. Bizde, bizde yanlış olmaz kardeşim. Yolumuz doğru fakat ölmeden nasıl gideceğiz? Onu hiç bilmiyorum. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Şöyle bir. Bak yine geliyor. Oğlum bunlar sıfır geçiyor beni ya. Abi bisiklet yolu olması lazım ya. Ya ben mi şu an magandalık yapıyorum? Evet, bu arkadan bir görüş. Şöyle pozumuzu verelim. Şu an yoldan gidiyorum. Bak şimdi dibinden geçecek. Allah'ım sana geliyorum. Bunlar beni öldürecek. Ulaşılacak saadete daha kaç kapı var. Açtım açtım kapıları vardım. Ah! Ölüyordum arkadaşlar.
Kardeşim. Kardeşim Mithat. Nerelere geldik böyle Mithat? Ah. Uzun zamandır da bisiklet sürmüyordum lan. Şiştim. Sevek Love. Bak geliyor şimdi. Kardeşim kameramız bir iPhone kadar, iPhone on dört Pro Max kadar olmasa da bir Xiaomi'nin gücü var yani şu an. Bir dört K altmış F P S'imiz var. Yeterli. Fazla bile. Deniz nerede? Nezik. Kuzey Atlantik miydi? Pasifik miydi? Biz bir şey arıyoruz be. Yalnız bunlar, bu bisikleti ilk defa sürüyorum böyle frensiz gördüğün gibi. Ne? Yani ölümüne gidiyoruz gibi ama pedalı ters çevirince duruyor. Abi derken ölüyorduk. Evet. İlk günümüzde ölmemiz yok mu peki? Ben kaldırımdan gitsem birazcık çok pis yol ya. Karşıyı çekelim. Oğlum pasaportu düşürdün mü lan? Yok, duruyor güzel. Evet, anksiyetemizle yaşadık. Şu an üç buçuk dakika olmuş, bir de videoyu kestik. Dur nereye gideceğiz? Dur deniz nerede? Galiba böyledir ya. Ya gidiyoruz artık. Ya burada deniz olacağını zannetmiyorum. Deniz de değil bu arada. Okyanus. Okyanus kardeşim. Deniz. Bizim gibi Türkiye'liler nereden bilsin okyanusu falan. Aa, graveyard. Evet. Dönüp dolaşıp geleceğimiz yer. Ben biraz fazla dolaştım galiba ama yine de buraya geleceğiz. Fatiha okuyacağım da Müslüman şeyi yoktur burada herhalde ya. Yine de okuyayım bir. Kardeşim bizde dil, din, ırk ayrımı yoktur. Bak. Çok hoş yapmışlar ha. Bu kadar araba fazla değil mi ya bu? Çok küçük bir yer aslında burası ama niye böyle bir trafik var anlamadım. Dennis Union Church. Kardeşim. Durun. Mezarlık yakın. Geçmeyin öyle dibimden. Büyük ihtimal sesimi duymuyorsunuz şu an. Çünkü telefon, mikrofon yok derken how to stop. Dayıcım yol ver ya. Ha verdi. Verdin değil mi? Yok beni öldürecek bu.
Kardeşim bizde no rule. Kural mural yok, basıyorum ben. Ya hız bisikleti vardı. Onu alacaktım ama tekeri patlak ve pompası da çalışmıyordu. İçindeki olan havayı da indirmem yok muydu peki benim? Daha da çalışmaz hale getirdim. O yüzden mecbur arkadaşınkine kaldık şöyle. Bu da güzelmiş ya, sıkıntı yok. Bugün ilk günüm on üç Haziran. Dün geldim. on iki Haziran benim için otuz saat sürdü. Zamanda yolculuk yaptık biraz. İstanbul, Paris, Paris, Boston aktarması yaptım. Ee, galiba bir sekiz saat falan sürdü Boston, İstanbul ya da altı mı bilmiyorum. Sonra bir gelmişim. Sadece on iki Haziran. Bak on iki Haziran altı buçukta falan Paris'ten bindik yedide. Sonra bir indim sekiz saat uçtum. Dur kaldırımdan gideyim. Sonra bir indim. Aa, saat sekiz buçuk dokuz muydu ne? Yani iki saat falan uçmuş gibi göründüm. on iki Haziran'a otuz saat falan yaşadık yani kardeşim. Al. Ölüyoruz. Oğlum sensitivity'm kayboldu lan. Heh. Yoruldum. Kendisi gitsin artık yeter. Ya böyle kaldırım yapılır ya. Ben şimdi nereye gideceğim? Dur burada bir arat. Burası bir. Burada bir geçit var kardeşim. Şöyle. Manzara güzelmiş ha. Çok temiz arkadaşlar. Burası zaten köylük bir yer gibi ama fazla market falan yok. Onun avantajları temiz olması. Yani sadece karşıma geyik falan çıkabilir. Ayı da çıkar mı bilmiyorum artık. O kadar da yoktur. Massachusetts, Boston. Ayı gören varsa iletişime geçsin. Son ayı bükücüler. O ne? Wi-Fi mi buldum? Vallahi şu an okyanusa gidip gitmediğimi bilmiyorum. Sonuna kadar gideceğim yani. <clears throat> Yoruldum Mithat. Kardeşim. Evet. Limite ulaştım, tekrar video başlamış. Ona abi ne öyle geliyorsun, aklımızı aldın be. Bu kimdi burayı yöneten, Biden muydu? Trump mıydı? Buradan yetkililere sesleniyorum lütfen. Şuraya bir bisiklet yolu istiyorum, mavi. Belediyemiz hiç çalışmıyor. Yani yazıklar olsun. Tam doğru yerde durmuşum. Az daha gitseydim yanlış gidiyormuşum. Şuradan karşıya geçeceğim şimdi. Burası göl. Şurası da Pasifik.
Evet. Aracımızı bekliyoruz. Bunlarda yol verme şeyi yok. Bunlar Avrupa yüzü görmemiş insanlar. Bunlar medeniyet nedir bilmiyor. Yaya geçidi yok, onu da ben de biliyorum ama. Bisiklet geçebilir kardeşim yani böyle. Yani biz şu an ambulanstan sonra bisiklet geliyor kardeşim yetki olarak. Kamera çok titriyor ya. Şimdi işte gerçekten bir wild, evet. Çok vahşi ormanlar. Ama en vahşi insan olarak biz olduğum için korku derken Main Street Riceland diyor. Evet, kader yolu seçin. Ne seçmesi kardeşim, bizim yolumuz belli zaten. No trespassing mi? Aman aman, nereye gidiyoruz? Yanlış yöne mi gidiyoruz? Sür oğul. İyi ev olduğuna göre buradan bir ayı falan çıkmaz herhalde. Kardeşim yanlış yere geldik. Bu ne? Bir ejderha var orada. Yok, tavukmuş. Tavuk da bir ejderha türüdür. Ne bakıyorsun lan? Korkma lan. Köpek falan varsa öldük bu arada. Yanlış geldiğimizi düşünüyorum şu an. Evet. Kesinlikle yanlış geldik. Bu ne? Budayı mı bulduk? Bu da mı başımıza gelecekti ya? Bu kadar Buda olur mu ya? Bu da mı başımıza geldi ya? Derken şöyle bir geri dönelim. İnsanların yaşam alanını zapt ettik. Orada bir devil var. Evet, köpek var. Kaç. Görüyorsunuz köpek. Kardeşim. Yakalayabilene helal olsun kardeşim. O neydi lan? Kardeşim pitbullları niye bağlamıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, olduğu gibi her zamanki gibi yanlış yöne gitmeyi başardık. Şöyle. Ah! Kamera şu an beyin felci geçiriyorsunuz bunu izlerken. Evet. Hadi bu doğru yol olsun. Tavuklar ve köpekler de haricinde ayı ve geyik riskimiz var. Ayı yoktur burada da geyik vardır. Kardeşim okyanusu gö- görmeye geliyoruz. Her yere ev yapmışsınız ya. Nerede beach? Dur bakayım. Hah, şu an bulduk galiba ya. Ben buralardan bir okyanus patlayacağını zannetmiyorum şimdilik. Ama zaten kaybedecek bir şeyim yok. Dümdüz gidelim be dayı. Yine yanlış gidiyoruz arkadaşlar. Ot biçiyor abimiz. Oy oy. Bunlar ne lan? Abi işte insanlar burada sıkıntıdan ne yapacağını şaşırmışlar yani.
Bunlar görmemiş insanlar abisi. Buraya da <laughs> dur, okyanusu hissediyorum, dur. Şurada bir bakayım bir. Aa, beach diyor. Hadi. I want to see bro. Come on boys. Speed hump ahead. Bunlar da buğday işte arkadaşlar. Bunlar beceremiyor. Buğday değil de büyük ihtimal. <laughs> Yabani ot. Hadi oğlum. Bisiklet beni yarı yolda bırakma ha. Öyle bir şey düşünme yani. Vallahi buradan yürüyerek gidemem. Çok uzak. Aha. Kara görün, deniz göründü arkada. Dur, köpek havlıyor. Bir dakika. Köpeklerinizi bağlayınız lütfen. Pasifik Okyanusu'nun neydi lan? North Atlantic miydi bura, neydi? Massachusetts'teki. Dur, cahilliğim belli olmasın, ismini öğrenip öyle söyleyebilirim derken bir şey kaçırdım. Kardeşim yüz elli ile niye gidiyorsun? Evet. Şu an böyle dolanıyoruz. Gördük, gidiyoruz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Virajı alamayacağım büyük ihtimal. Heh, aldım. Şuraya bisikleti vurmam yok mu? Ne diyor? Does of the Dunes. Gördük ya, yeter ya. Kumu gördük işte, yeter. Hadi gidiyoruz. Dur bakayım. Bura nereye çıkıyor? Ya yine köpek havlıyor. Her yerde bir köpek. Ah, kuma gömüldük. Ah! Şu an kuma gömüldük. Yere falan bayrak dikiyorsunuz. Ne geri zekalı insan. Ya şimdi hakaret et. Oğlum gitmiyor lan. Biz yarı yolda bırakan bizden değildir kardeşim ya. Ama biz kimseyi yarı yolda da bırakmadık. Ben bir videoyu kapatayım şurada. Oraya. Şuradan gideriz büyük ihtimal. Köpek avlıyor yine. Evet arkadaşlar, şuradan keşke kaptırıp böyle gitmeyi denedim. Yani denemedik demeyelim, aklımızda kalmasın. Bisikleti park ettik. Şu okyanusu bir göreyim ben bugün ölmeden ya. Kumda o kadar zor gömülüyoruz ki bak. Yani ilk defa kum görmüyoruz ama çöle de gittim, Katar'a da gittim. Katar bile bu kadar batmıyorduk be kardeş. Evet. İşte view, işte medeniyet. Şimdi burada ceza falan yemeyiz herhalde, değil mi ya? You know you're right man. Ha, İnsan gördüm sonunda. Ha, bir insan daha. Zoom yapayım da şöyle siz de görün. Evet.
Bayrağı çekmesek olmaz zaten. Abi burası bizim işte mahallenin oradaki köy şeydeki göletimiz ya, anladın mı? Okyanus kardeşim, okyanus. Her an balina çıkabilir. Köpek balığı. Burada yüzebiliyoruz mu ya? Ben var ya her gün her işten çıkışta burada yüzerim bu arada. Sonra Mısır'daki... Ya şu Wi-Fi niye böyle? Dur kardeşim, tamam bağlanıyorsan bağlan da niye bizi rahatsız ediyorsun? Evet. On parmaktan daha az insan var. Teyzemiz güneşleniyor. Şöyle ucam şu kayalıklara gidelim ya. Yani şu tarafa gidemeyeceğimize göre. Şu kayalara doğru gidelim kardeş. Şurada durdurayım ben. Buraya yürüyeceğim şimdi, siz yürümeyeceksiniz. Hayat size güzel. Evet, buraya kadar yürüdük. Suya bakacağız. Şu şekilde insanlar. Evet, abimiz balık avlıyor. Adam ekmeğinin peşinde. Sahilimiz. İnsanlar yüzüyor. Ama çok az insan var, niye? Şurada da var şöyle. Karşıya nasıl geçeceğim? Şimdi şu suyun güzelliğine bakın. Vallahi ben niye şortla gelmedim ki ya? Dedim ki sadece görürüm ama bir dahakine. Şuraya giremiyoruz kardeşim ya. Yüzemiyoruz ya. Karşıya nasıl geçeceğim ben ya? Ayakkabımı çıkarıp. Çık aklımdan, hayır. Yok. Normal medeni insanlar gibi. Yolun sonunu bulacağız. Taşlardan falan filan. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Mekan belli ya kardeş. Şöyle bir yüksekten çekeyim bile. Evet. Tamam. Yanlış çekmişimdir büyük ihtimal, yine onu ben ayarlayamamışımdır. Buraya atlasam ne olur acaba?
Bataklık. Burada boğulmam falan. Böyle şeyler, böyle bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. <clears throat> Ay. Ya şuraya suyu niye çekmeyin? Bir köprü, bir bridge yapmak zor mu ya? Ya, ya bizi yürütüyorsunuz ya. İşte gördüğünüz gibi bizimkiler böyle bir rezillik arkadaşlar. Şu arkadaşlar yerine başka bir şey bulmam lazım. Ben ben YouTuber falan olmak istemiyorum ya normal. Evet arkadaşlar. Bunlar bana göre değil kardeş. Ben size kardeş mi desem, bir Adana şivesi yapsam. O da olmaz. Ne diyeceğim bilmiyorum. Zaman içinde oturacaktır o. Burada bir... Evet, şu an su antilobunun <laughs> avlanma ayak izlerini. National Geographic çekiyoruz şu an. Kardeşim hadi be. Kas paran olduk be.
Dostlar, videoyu burada durmak zorundayım. Çünkü çok fazla çekmişim. altmış dakika falan çekmişim. yirmi dakika aşmasın diye birinci part olarak bunu yapacağım. İkinci part gelecek. Üçüncü part gelecek ve ilk günü bu şekilde tamamlamış olacağız. İlk gün olduğu için çok gezmişim galiba. İkinci partta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.